Başımıza gelen her işin bir nasip ve kısmet meselesi olduğuna inanmak demek, sonuç itibariyle ne kadar çaba harcarsanız harcayın, peşine düştüğünüz işlerin neticesini belirleme konusunda yapabileceğiniz fazla bir şeyin olmadığına inanmak demektir. Ve de isteseniz de zaten elinizden gelenin bundan daha fazla olamayacağını kabul etmek demektir. Ticari manada kazancında, mücadele anlamında zaferinde, mesleki anlamda başarının da sizin çabalarınızdan kaynaklanan bir olgu olmadığına, çünkü her şeyin siz doğmadan çok daha önce belirlenmiş, yazılıp kayda alınmış bir mukadderat olduğuna inanmak demektir. Nasibin değilse, yani senin için ayrılmış bir pay ve hisse değilse, ne kadar uğraşsan da bu paya ulaşmanın mümkün olmadığına, lakin sana nasip olarak yazılmışsa, olağanüstü bir gayret içinde olmasan bile, sana takdir edilmiş olan bu hissenin er ya da geç gelip seni bulacağına inanmak demektir. Böyle inanan birisine göre insan ne kadar zorlanırsa zorlansın, yapılan iş sonuç itibariyle hep olacağına varacaktır. Yani olacak olan olacaktır. Olmayan da zaten olamayacağı için olmamıştır. Kısmet ise gelir Hint'ten, Yemen'den, kısmet değilse ne gelir elden? Allah kulunu kısmetiyle yaratır. Kısmetten fazlası olmaz. Ya nasip ya kısmet tarzında söylenmiş birçok atasözü ve özdeyiş de bu inancın toplumsal zihinlerimizin derinliklerine nedenli kök saldığının en bilindik örnekleri değil midir?
Böylesi bir inançla hayatı okuyanlar, zamanı, mekanı ve ilahi ölçü olarak kaderi var eden Yüce Allah'ın külli programına akıl ve sır erdiremeyeceklerine inanarak, birilerinin uzun asırlardır bin bir güçlükle hazırladıkları şartları hayatın doğal akışı ve seyri olarak görüp, başlarına gelen her şeyde hep bir hikmet ararlar. Halbuki yüce yaratıcının külli programına, yani gayb dediğimiz bilinmeyenin varlığına yürekten inanmak, asla birileri tarafından kurgulanmış bir hayatın şartlarına teslim olmak anlamına gelmez. Bilakis kendisi de bizim gibi yaratılmış olan zamana, yani zamanın ruhunu belirleyen güce ve güçlere esir olmayı kabul anlamına gelir. Gücümüzü aştığını düşündüğümüz her meselede mücadele etmeyi tercih etmek yerine var bunda da bir hayır diye düşünerek başa gelene razı olmak, su akar damarını bulur diyerek tevekkül etmek, varlığımızı kader ismini verdiğimiz şartların seline bırakmak anlamına gelir. Sel gider kum kalır misali hayat akıp giderken bizler yapamadıklarımızın değil, bile isteye yapmadıklarımızın doğurduğu sonuçları yazılı kaderimiz gibi yaşar gideriz.